Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili dokuzuncu sınıflar ve tabii ki de T Y T tayfa. Ne yapıyoruz? Bugün artık matematiğin kalbine giriyoruz. Çok önemli bir yerdeyiz. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri anlatacağım size bugün. Neden önemli hocam? Niye bu kadar önem veriyorsun denklemlere diyene şunu söyleyeyim, hemen açıklamayı yapıyorum. Denklemler öyle bir konu ki gençler, eğer çözmeyi, e, denklem kurmayı, e, bunun üstünden soruları ilerletmeyi öğrenirseniz, kavrarsanız bu olayın mantığını, bundan sonraki tüm matematik konuları takır takır yapacaksınız. Tamam. Neden? Çünkü bunun ne bileyim fonksiyon çözerken lazım. E, problemler ki devasa bir konudur. T Y T'nin kalbidir problemler. Problemlerin hepsini neredeyse denklem kurarak çözeceksin. Türevi, integrali ne istersen, ne ararsan hepsi denklemle çözülüyor. Yani on ikinci sınıfın sonuna kadar denklem kullanacaksın. Dolayısıyla şu an başındasın. O yüzden sıkı tut. Tamam. Bu yüzden de ben sana beş yüz altmış altı tane soru hazırladım. Olmasa da o kadar güzel sorularım var. Çeşit çeşit sorular çözeceğiz. Hemen hemen her tarzdan çözmeye çalışacağım ama denklemler bitmez. Bundan sonra artık hep karşımıza gelecek. Dolayısıyla sürekli çözeceğiz. Ama mevzuyu lütfen temelden, tanım kısımlarını özellikle kurallarını çok iyi anlayarak gidelim. Tamam mı? Senden bunu rica ediyorum. Derslerimiz devam edecek bu arada. Eğer değilsen kanala abone olmayı unutma ve videoyu beğenerek de bizlere destek olabiliyorsunuz. Onu da şimdiden hatırlatmış oldum. Eğer hazırsanız ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi önce sana tanımı vereceğim. Neyin tanımını vereceksin hocam? Tabii ki de denklemin tanımını vereceğim. Denklem şudur sevgili gençler. İçerisinde en az bir bilinmeyen olacak. Bilinmeyen bulunan ve e, iki niceliğin birbirine eşitliğinden bahsedeceğiz. Tamam mı? Bu eşitliği ifade eden bağıntılara denklem diyeceğiz. Mesela kim kimdir ne değildir. Şimdi o oyunu oynuyoruz. iki x artı on beş eşittir otuz beş. Bu işte bir denklemdir. Neden? Çünkü bir eşitlik var bir kere. Hani bir şeyi bize buldurmaya yönelik bir hareket var. Eşitlik. Bu eşitliği unutmayın. Eşitlik mutlaka olacak. Ve içerisinde en azından bir tane bilinmeyen var. X var. Bunlar ikiye, üçe, beşe çıkacaklar. Biz en fazla ikiyi göreceğiz. Şimdilik e, dolayısıyla buna ne diyoruz? Denklem diyoruz. Bu arkadaş bir denklemdir. Ama bu arkadaş, ya bu bir cebirsel ifadedir. sekizinci sınıftan sen biliyorsun bunları. Sana bunların hepsini anlattım. Dolayısıyla bu arkadaş da cebirsel ifade diyoruz sadece. Bunu çözemeyiz ki zaten, hani denklem dediğin şey biraz çözülebilen bir şeydir değil mi? X'i, Y'yi falan bulursun. Burada neyi bulacaksın? Hiçbir şey bulamazsın. Çünkü bir eşitlik yok. üç x kare artı sekiz. E bu neye eşit diye orada kalıyorsun. Dolayısıyla o bir denklem değildir. Bizimle değil dedik ve devam ediyorum. Şimdi denklemin genel gösterimi var. Ax artı b eşittir sıfır şeklinde bir genel gösterimimiz var. Bu nedir? Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir. Hemen bana sordun. Hocam birinci derece ne ola ki? Ya da e, bir bilinmeyen ne demek filan, hemen söylüyorum. Altta şu notumuza bakalım. Denklemin derecesi gençler değişkenin kuvvetine göre değişir. Değişken dediğimiz x. Biliyorsun, vereceğin değerlere göre değişir. Eğer bu x'in üstünde bir şey yoksa, ki her zaman biliyorsun gizli birimiz vardır. bir vardır yani, o yüzden birinci derece deriz. iki varsa ikinci derece, x kareler, parabol marabol göreceğiz onları onuncu sınıfta.
üç olsaydı, x küp olsaydı üçüncü derece diyecektim. Yani dereceyi kim belirliyormuş? X'in kuvveti. Ya da y de olabilir, a da olabilir. Tamam mı? Değişken yani. Peki denklemin katsayıları nedir? O da şudur. Değişkenin başındaki sayılardır. Mesela a ve b gibi. Ha diyeceksin ki b'nin e, önünde bir değişken yok. O da şu şekilde e, sayı gördüğün her şey diyelim biz sana. Şimdi mesela yukarıda iki x artı on beş görüyorsun değil mi? Buradaki e, denklem katsayılarını söyle desem ne diyeceksin? Mesela ikiyi diyeceksin, artı on beşi diyeceksin ve otuz beşi diyeceksin. Tamam, mevzu bu. Dedim ve ne yaptım? Tabii bu otuz beşi diğer tarafa atıp eksi otuz beş dememiz lazım. Hepsinin bir tarafta toplanıp sıfıra eşitlenmesi gerekiyor. Eğer sana şeyi sorarsa, denklemin katsayılarını sorarsa, kısacası denklemin katsayıları nasıl bulunur ben sana söyleyeyim. X yerine bir yazarsın, denklemin katsayılarının toplamını bulursun. Tamam, onu da söylemiş, belirtmiş olalım. Zaten tek tek sormazlar. Katsayıların toplamı derler. Onu da x'e bir vererek yardırıp çözersin. Dedim ve bu sayfayı bitirdim. Ufaktan bir tanım giriş yaptık. Devam edelim neyle? Sorularımızla. Şimdi gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesini bulunuz. Şimdi çözün diyor yani bana diyor buradaki x'i bulun diyor. Nasıl bulacaksın? Şimdi rasyonel denklemlerle başladık. Ee, ağır gelmesin. Rasyonelde ne yapıyordunuz? Payda eşitleme. Zaten bir rasyonel gördün mü matematikte bunun paydası iki, bunun paydası üç olmaz. Ne yapıyoruz? Hepsinin paydasını eşitliyoruz. iki var, üç var, dört var. Sen artık ekok filan, üçlü ekokları filan da öğrendin. <laughs> Hadi yine iyisin köfte. Ne yapıyorsun o zaman? <laughs> Bunların hepsinin ekokunu da eşitliyorsun ki o da on ikidir aslında. Gözüküyor zaten. Bunu altı ile, bunu dört ile, bunu da üç ile yapıştırdım mı ne yapar? Hepsi on ikiye eşitlenir. Çarpalım. Şimdi e, eşitliyorum ve eşitledikten sonra da paydaların hepsini yok edeceğim bu arada. Onu da unutmayın. altı eksi altı kere üç on sekiz x dedim. Artı dört kere iki sekiz tamam. Eksi dört kere x dört x. Yapıştırdım. Eşittir diyorum üç kere birden üç. Gördüğün gibi paydaların hiçbirini yazmıyorum. Çünkü zaten paydayla işim yok. Hepsini eşitledim. Bu yüzden işim yok. Peki devam ediyorum. Şimdi e, denklem nasıl çözülür? Denklem şöyle çözülür gençler. Bilinmeyenleri bir tarafa yükleyeceğiz, toplayacağız. Bilinenleri bir tarafa toplayacağız. Burada tabii e, kısa yolları, yani daha doğrusu kısa yol demeyelim de pratik hareketleri tercih ederiz. Nedir pratik hareketiniz hocam? Şudur. Mesela x'leri ben burada ne görüyorum? Eksi, negatif görüyorum. Peki Melih Hoca negatifi sever mi? Negatifi kim sever ya? Dolayısıyla ne yapıyorsun? Zıplatıyorsun bunları karşı tarafı, köprünün öbür tarafına atıyorsun ki geçiş ücretleri biraz pahalı ama olsun. Ee, bunların hepsi ne oluyor? Artıya dönüşüyor. O eksi on sekiz ne oluyor? Artı on sekiz x olarak karşıya zıplıyor. Eksi dört x de artı dört x olarak karşıya zıpladı. Diğerleri gelsin bakalım bu tarafa. Kim var? Önce olanları yazalım. altı burada, artı sekiz burada. Şu artı üçü de diğer tarafa eksi üç olarak gönderdim. Şimdi cevaba geliyoruz artık yavaş yavaş. on sekiz x ve dört x toplanabilir. Bunlar benzer terim biliyorsunuz. Aynı terimler. Dolayısıyla yirmi iki x buradan gelecek. Sol tarafta ise altı ile sekiz topladınız on dört, bir, üç çıkarttın on bir.
Bulduk mu? Bulmadık. Bana x lazım. Dolayısıyla iki tarafı da neye bölüyorum? yirmi ikiye bölüyorum. Çünkü x'i rahatsız eden sayı yirmi iki. Dolayısıyla o yirmi ikiden cart diye kurtuluyorum. Sadeleşiyorlar. Ve cevap x eşittir. Tabii ki de nedir? on bir bölü yirmi ikidir. Ama sana bunu böyle yedirirler mi? Ö S Y M amcalar bunu böyle yedirmezler. Ne yapıyorsun? En sade halini buluyorsun. İkisi de zaten kabak gibi on bire bölünebilen sayılar. Dolayısıyla bir bölü iki diye cevabı yapıştırıyoruz. Tamam. Mevzu bu kadar. Geçtim. Tüm detayları anlatacağım. Gerçek sayılar kümesi vesaire birazdan farkını anlayacaksın. Niye bunu verdin hocam? Sayfayı dolu mu göstermeye çalışıyorsun diye sormayın. Sebebi var. İşte sebebini şimdi göreceksin ki bu benim hedef sorumdur. Bu tarz hedef soru ne demek? Ö S Y M'ye yaklaşık, yani Ö S Y M kafasında olan sorudur. Denklemin tam sayılar ve gerçek sayılar kümesindeki çözümünü bulun demiş. İki ayrı çözümden bahsediyoruz. Hadi yapalım. Şimdi paydalar eşit değil ama şöyle bir durum var burada. Eşitliğin iki tarafında da rasyonel varsa, iki tarafında rasyonel varsa hiç payda eşitlemeye gerek yok. Ne yapıyorduk? İçler, dışlar çarpımı yapıyorduk ki en kestirmeden çözüme ulaşıyorduk. üç ile şimdi neyi çarpacağım o zaman ben? Hadi uzun uzun yazayım. Kafadan da bunları yapabilirsiniz. sekiz x eksi bir ile üçü çarpacağım. Diğer tarafta da iki ile dokuz x artı dördü çarpacağım. Yapıştır. Ne yapıyoruz? üçü dağıtıyoruz. üç kere sekiz yirmi dört x eksi üç diyorum. üç kere birden üç. ikiyi dağıtıyorum. iki kere dokuz on sekiz x artı diyorum. iki kere dörtten sekiz. Şimdi çözüyoruz. Neydi? Bilinenler bir yere, bilinmeyenler bir yere. Şimdi bakıyorum aynı giller, akrabalar toplansın. yirmi dört x, on sekiz x bunları bir araya alacağım da kimin kimin yanına alayım? Her zaman şunu unutmayın. Küçüğü büyüğün yanına alırsanız pozitif çıkar. O yüzden ben de ne yapıyorum? Çat bunu bu tarafa alıyorum. yirmi dört x, on sekiz x'i bu tarafa eksi olarak geçirdim. Yapıştırdım. Bu eksi üçü de diğer tarafa sekizin yanına artı üç olarak attım. Gel sonuca, gel gel gel. yirmi dört x'ten on sekiz x çıkarsa ne kalır? Ee, altı x kalır. altı x de cevabı on birdir. Bana altı x lazım değil ki. Bana bir x lazım. Çat çut. İki tarafı da altıya böldüm ki altılar uçsun dedim. X eşittir on bir bölü altıyı buldum. Şimdi gelelim çözüme. Eğer bu soru sadece tam sayılar kümesindeki çözümünü bulunuz, çözüm kümesini bulunuz deseydi cevap neydi biliyor musun? Boş kümeydi. Çünkü ben x'i on bir bölü altı buldum. Burada x on bir bölü altı çıkacak başka yolu yok. Dolayısıyla on bir bölü altı tam sayılara ait bir eleman mıdır? Tam sayı mıdır? Değildir. O zaman bunu alamazsın. Tam sayı kümesinde bunun çözümü boştur. Ama ve lakin gerçek sayılar öyle mi? Gerçek sayılar kucaklayıcı, kapsayıcı her şeyi alıyor. Dolayısıyla oradaki çözüm kümem eşittir. Açıyorum küme parantezimi. on bir bölü altıyı gururla yazıyor. Parantezi kapatıyorum. Çözüm kümesi on bir bölü altıdır. Tamam. İşte Nerede istediği çok önemli. Hangi uzayda çalışıyorsun sen? Burası tam sayılarsa o zaman cevap yok. Boş küme. Ama gerçek sayılarsa cevap var. on bir bölü altı ki bunun notunu yazdım ben sana. Denklem çözümünde elde edilen kök. Bunlara bu arada kök diyoruz, tamam mı? Hani diş kökü gibi algılama. Normal bildiğin x değerinde bahsediyoruz ya da kökler de olabilir. Birkaç tane de cevap çıkabilir. Üzerinde çalışılan, üzerinde çalıştığımız hani biraz daha böyle afilli bir cümle yazayım dedim senin için. Sayı kümesinin bir elemanı değilse denklemin de çözüm kümesinin bir elemanı olmaz. Yani on bir bölü altı tam sayılara ait mi? Değil. O zaman çözüme de ait değil dedim ve geçtim. Devam ediyoruz. Şimdi sana acayip farklı bir yöntemden daha soru çözeceğim. Nedir? Gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesini bulunuz. Gerçek sayılar demezse sen yine çözüp x eşittir diyorsun yalnız. Onu buluyorsunuz yani. Sınavda filan mesela hocanız bununla yazmayla uğraşmayabilir ya da test kitaplarında da uğraşılmayabilir. Daha doğru tekniği budur ama yazılmasa da olur. Yazılmazsa sen gerçek sayı anlıyorsun. üçü dağıtıyorum öncelikle, biliyorsun parantezin dışında katsayı varsa dağıtıyorsunuz. üç kere x üç x artı üç kere birden üçü yapıştırdım eksi. iki ile x'i çarpıyorsun iki x. Ve dikkat, buraya böyle puf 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 ünlemleri salıyorum üstüne. Neden biliyor musun? Çünkü burada da eksi iki var, burada da eksi var. Eksi ile eksinin çarpımından ne geliyor? Artı geliyor. Ona aman dikkat. Bak buradan çok yaralanan arkadaşlarımız oldu. E, sınavı kazanamayanlar mı dersin? İşte yerlere sürünüp yatanlar mı der? Yani abartmayalım ama o sıkıcı bir hata bu. <laughs> Tamam, yapmayalım. Sağ taraf değişmez, x artı yedi. Şimdi ne yaptım ben? Herkesi buldum. Şöyle bir şey yaptırayım mı? Birleştireyim. Bu sol tarafta üç x eksi iki x var. Buradan x kalır. Artı üç ile artı dörtten de artı yedi kalır. Eşittir x artı yediye diyor. Aman Allah. Aman Allah'ım neler geldi karşıma. E bu x'ler gider hocam. Bir şey kalmaz ortada diyorsun değil mi? Çok haklısın. İşte sana bombayı patlatıyorum. Bunun çözüm kümesi yok mu o zaman? Yani x'ler uçtu. Biz neyi bulacağız ki diye düşünmeyeceksin. Bu aslında ne demek biliyor musun? İki tarafında eşit çıkması çözüm kümesinin reel sayılar yani sonsuz tane olması demek. Ne demek? X yerine sen burada gidip Gidip x yerine sen burada ne yazarsan yaz bu denklem sağlanacak ki. üç ver, üç artı yedi on, üç artı yedi on. sekiz ver, e aynı. on beş ver aynı. İki tarafta da hiçbir değişiklik olmayacak. Dolayısıyla x yerine ne verirsen ver bizdensin. Olur yani, tamam mı? Dolayısıyla iki tarafta eşitse yalnız bunun çözüm kümesi reel sayılar. Ya da bir başka deyişle sonsuz elemanlı çözüm diyebiliriz. Hani az önce demiştik ya kök ya da kökler. Burada kökler sonsuz.
Ne olursan ol gel demiş Mevlana. Boşuna mı demiş? İşte bu soruları öngörmüş. Biraz öngörülü olacaksınız, tamam. Devam. Şimdi denklemin gerçek sayılar kümesinde yine çözümünü bulacağız. Hemen bakalım buradan ne sürprizler gelecek. ikiyi dağıtıyorum. iki x eksi iki artı beşi dağıtıyorum. beş x artı on eşittir. Allah'ım dağıt dağıt bitmiyor. üç x artı üç artı dört x. Şimdi toparlaşalım. Ne var sol tarafta? iki x, beş x, yedi x var. Eksi iki artı ondan da artı sekizim var. Peki sağ tarafta ne var? Partikülcan. Ne dersin, sağ tarafta ne var? yedi x var mı? Var. Ama başka ne var? Artı üç var. Pat. Patates olduğumuz yere gelmiş bulunmaktayız. Neden? Melih Hoca sana az önce demişti ki iki tarafta aynıysa çözüm sonsuz olur. Burada aynı mı? Değil. Dolayısıyla sen x'e burada ne verirsen ver, hani o çözümünü arıyoruz ya, o x'in ne olduğunu arıyoruz ya. Sen oraya ne yazarsan yaz, bunlar gidecek. Ve ortada o sevmediğimiz sevimsiz arkadaş sekiz eksi üç kalacak. sekiz eşittir üç kalacak. Yahu sekiz üçe eşit olur mu? Olmaz değil mi? Dolayısıyla gururla ve çok büyük bir böyle koltuklarımız kabararak özveriyle, özgüvenle çözüm kümesi eşittir diyoruz. Boş küme. Tamam. Bunun da mevzusu bu işte. Ben yine net değil miyim ya? Netmişim. <laughs> Çözüm kümesi boş küme. Neden? Dediğim gibi x yerine sen ne yazarsan yaz. Kralı gelse tanımam. Öyle derler ya. Kralı gelse tanımam. Bunun cevabı boş kümedir. X yerine yani ne yazarsan yaz bu denklemi kurtaramayız. Bu yüzden çözümü yok. Boş küme. Geçtik. Gel hedef soru yapalım. Aslında çok basit bir soru biliyor musun? Ama işte düşünme gerekiyor birazcık. Denklemin gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesi sonsuz elemanlı ise. Ha, sonsuz el yani x'e diyor ne yazarsam yazayım olsun diyor. Oldurt diyor yani. Hani öyle şey mafya babaları var. Oldurt oğlum bunu. Bunu yapacaksın diyor. Verdiğim örneğe bak. Eğitim kanalındayız. Evet, A artı B kaçtır diye sormuş. Şimdi bak benim sıkıntım ne? X ne olursa olsun olacak değil mi? Bir şekilde olacak. Ya o zaman sıkıntıyı ortadan kaldır. Hani öyle dişin çürüyor ya. Doktora gidiyorsun. Bunu çekelim kurtul diyor ya. Aynı onu yapacağız. Bu dişi buradan çekeceğiz. Nasıl çekeceğiz? Burayı yani o x'in başındaki katsayıyı sıfır yaparsam x'in esamesi okunmaz. <laughs> Dolayısıyla ne yapıyorum? Eksi üç a artı dokuzu sen misin diyorum bana sıkıntı çıkartacak x, al sana başına sıfırı çakıyorum oraya çarpma durumunda yutan eleman. Dolayısıyla ne oluyor? Bu beni engellemiyorsun değil mi çocuk? Artı dokuzu sağ taraf ya da yok, artı dokuzu niye atıyorum ki? Eksi üç a sağ tarafa gitsin ki artı olsun üç a'dan. Burası dokuz. E, üç a dokuzsa buradan a ne oluyor? üç oluyor. Geçmiş olsun, a'yı üç buldum. A yerine buraya bak çat üçü koyduğunda eksi dokuz artı dokuz burası sıfır yaptı mı? Bu sıfır bu x'i Yuttu. Hop dedi yuttu. Dolayısıyla da artık x yerine ne yazarsan yaz yazabilirsin. Sıkıntı yok diye, diyebilirdim. Diyebilirdim ama burada daha devamı varmış denklemin. Dolayısıyla diyemiyorum. Ondan da kurtulmam lazım. Yani bu bir taraftan diş çekeceğim, bir bu taraftan diş çekeceğim. Dolayısıyla ne yapıyorum? Ya diyorum sizin burada ne işiniz var? B eksi üç. İttirin gidin diyorum. Dolayısıyla eksi üçü artı üç olarak geçirdim. B de eşittir üç buldum. Tamam. Tesadüfe bak. A da üç, B de üç çıkmış. Şimdi bunu unutup geçeriz de hemen yorumlara geçin. Hocam A artı B sormuşsunuz, toplamanız toplamanız diye. <laughs> Onu da sen toplayıver. Bazen unutabiliyoruz en son toplamı. Sen toplayıver ama yok, illa o yoruma yazacaksın. Hocam o sorunun cevabı altı olacak, yanlış yaptınız <laughs> diyorlar bir de. <laughs> A'yı B'yi ben bulmuşum, bir toplamadık diye şey oluyor. Linç yiyoruz. A artı B al yazdım. üç artı üç eşittir altı. Tersten bakarsan dokuz ama tersten bakmayın. Devam ke. Denklemin çözümü kümesi bir olduğuna göre M kaçtır demiş. Şimdi bana çözümü vermiş hocam, geçelim o zaman bu soruyu demeyeceksin. Hayır. <laughs> Dinle dinle. Bir şeyler anlatacağız sana. Şimdi çözüm kümesi dediğinde sana aslında x değerini veriyor demek. Ya daha ne istiyorsun? X'i veriyor işte. Ama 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 içeride ne var? Bir de bilinmeyenimiz M harfi var ki zaten onu soruyor. Hadi gel o zaman x yerine ne yazmamız gerektiği verilmiş biri yazalım ve M'yi bulalım. Yazıyorum. X şey iki çarpı bir eksi M artı üç kere bir üç artık onu yazmayalım. Eksi dört M artı bir eşittir sıfır. Şimdi dağıtalım şurada. Dağıt dağıt. Bugün zaten hayır kurumu gibi her şeyi dağıtıyoruz. iki kere bir iki eksi iki M artı üç eksi dört M artı bir eşittir sıfır. Yapıştır. M'ler eksiymiş. Hiç sevmem. At karşıya. Hop zıplattım bunları öbür tarafa ve dört, iki daha altı M diye direkt yazalım. iki var burada, üç daha beş, bir daha altı. Aha, altı M eşittir altı çıktıysa o zaman M de neymiş? birmiş. Tesadüfen aynı çıktı ha. Genelde aynı çıkmazlar. Farklı çıkabiliyorlar. Sonra deme yani. Aa, bu birse kesin bu da birdir <laughs> deyip geçmeyin. Dedim ve ben geçtim. Şimdi denklemin çözüm kümesini bulacağız. Bu sefer ne var karşımızda? Yine rasyonel bir denklem var. Ne yapıyorduk? Payda eşitlemeden bunu sana yedirmeyiz. Dolayısıyla dört, iki, sekiz nerede? sekizde eşitlenir. Burayı dört ile gömelim. Burayı da iki ile gömelim ve çarpalım. Çarparken yalnız çok dikkat edeceksiniz. Burada sana bir şey anlatacağım. Şimdi e, paydaları yazmıyorum artık. Onlar bizimle değil. Zaten çarpılınca eşitleniyorlar. Mevzu şu üst taraftakileri çarpalım. iki kere x iki x. Eksi iki kere beş on. Eksi. Dikkat. Kesrin başında eksi var. Bu eksinin içeriye dağılacağını sakın ama sakın unutma. Tamam. Dolayısıyla dört kere x eksi dört x tamam da diğerini şuraya var ya bak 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 sazanlığı yapıyorum. Aa dört kere iki artı sekiz olacak burası diye Laps diye yanlışı, sazanlığı ben yaptım. Neden? Çünkü bu kanalda sazanlıkları Melih Hoca yapar ki siz yapmayın. Burası eksi olacak. Tamam. Artı olur mu hiç? Başında eksi var. Yani şuraya eksi dört çarpanını ekliyormuşsun gibi çözeceksin. Eksi ile artının çarpımından da burası eksi olacak. Bu kadar. Karşılığında üçümüz var. Bundan sonrası yokuş aşağı düzlük yapıştır geç. iki x eksi dört x'ten eksi iki x kalıyor. Ee, niye böyle yaptım ki? Karşıya mı atsaydım? Hadi bu sefer böyle çözeceğim ya. Keyfimin kahyası mısın diye cevap verebilirsiniz soranlara. <laughs> üç artı on artı sekiz olarak da bu tarafa geçirdim. on sekiz yirmi bir yaptı. Eksi iki x yirmi bir ise x ne ola ki hocam diyenlere ne yapıyoruz? Cevap veriyoruz ve iki tarafı da böleceğiz. Bak her zaman mantık aynı. X'in yanında kim var? Eksi iki var. O zaman iki tarafı da eksi ikiye böleceksin. Mevzu bu kadar. Çat çat eksiler uçuyor. X'te ne kalıyor? Haliyle bak burası artının eksiye bölümünden eksi oldu. Eksi yirmi bir bölü iki çıktı. Bu arada hemen o hatırlatmayı da yapalım. Yani herkes böyle bir şey bekliyor. X hocam üç çıksın, sekiz çıksın, en kötü eksi beş çıksın. Hadi bilemedin sıfır çıksın. Ya bu bölülü falan ne oluyor demeyin. Sen artık lise çocuğusun. Artık üniversite hazırlanıyorsunuz. Dolayısıyla öyle tam sayılar, mam sayılar, öyle x'i tam bulalım. Aman yanlış, öyle bir şey yok artık. Rasyonel çıkabilir, ondalık çıkabilir, her şey olabilir. Artık devir değişti. Sen artık liselisin. Dolayısıyla çözümleri ona göre e, güvenerek yapın kendinize. Yani buluyorsun mesela eksi yirmi bir bölü iki bulduk. Aa hata mı yaptık acaba? Bir bakayım. Bu niye tam çıkmadı ki? Hatta öyle diyenler olabilir. Sakın ha. Sakın sınıfta öyle söylemeyin. Bak inşallah daha konuyu görmemişsinizdir. Hocam ben buldum ama galiba yanlış ya. Aman ha. Tam çıkmak zorunda değil. Devam dedim ve sana şimdi ne anlatacağım biliyor musun? Acayip bir yöntem anlatacağım. Bunun isim babası ben olabilirim ama bilmiyorum. Balon yöntemi. <laughs> Zaten böyle bir şey bulsa bulsa Melih Hoca bulur değil mi? Balon yöntemi şudur. Şimdi bakın altı bölü ıvır zıvır ıvır zıvır eşittir üç denklemin çözümü. Yani x'i bul diyor. Bu sorular zihinsel, yani zihinsel <laughs> zihinden yapılabilecek sorular. O kadar kolay bir yöntemi var. Taktikler, kısa yollar bizim işimiz biliyorsun. Bak şimdi şöyle düşüneceksin. Kargaşa neredeyse oraya balon çiz. Balon çizerek soru mu çözülür? Çok güzel çözülür. altıyı diyeceksin. Ben buraya bir balon yapayım ama değişik bir balon tabii. Yani çok da şey yapmayın, abartmayın. Balon beklemeyin benden. <laughs> Şimdi altıyı neye bölersem üç çıkar. Böyle düşüneceksin. altıyı neye bölersem üç çıkar? E ikiye. Tamam. Şimdi normalde ben yazmam onu. Hani kafadan devam edersin ama bunu da hadi yazalım. Bir seferlik size gösterelim. Bu balon, hani balon içine aldığım bu arkadaşın cevabının iki olması gerekiyormuş. Tamam. Geldim ikinci balona. İkinci balonda maviyle yapıyorum senin için. Şurası bir balon. Bir eksi bir şey. Burada bir kargaşa var şimdi, oraya girmek istemiyorum. Bir eksi bir şey iki çıkmış. Ya birden ne çıkarsa iki kalır ki Yani biraz saçma bir cümle oluyor ama bir eksi eksi bir olacak değil mi bu mavi balon? Çünkü eksi eksi artı olacak. bir artı birden iki çıkacak cevap. Tamam. Dolayısıyla bu ikinci balonum yani bir eksi x bir bölü x eksi iki eşittir eksi bir olacak. Şimdi üçüncü balonu patlatıyorum. Üçüncü balonumuz da neresi? Şurası. Bak kargaşa burada. X eksi iki yani sempatik olmayan tarafla balon çiziyorsun. Tamam. Dolayısıyla biri neye bölersem eksi bir yapar. E, eksi bire bölersem. Dolayısıyla da o zaman x eksi ikinin eksi bir olması gerekiyormuş. Aha da sana iki saattir anlattığım çok basit bir denklem karşına geldi. Dolayısıyla ne yapıyorsun burada? Hocam diyorsun eksi iki ben burada artı iki olarak karşıya atarım diyorsun. Eksi bir artı iki oluyor. X'i de öyle bulurum diyorsun. Eksi bir artı iki tabii ki de artı bir diyorsun. Bak senin için cillop gibi tam sayı bulduk diyorsun ve eldiveni şöyle yavaş çıkarıyorsun. Yavaş çıkarıp şöyle fırlatıyorsun. Eldiven bu arada bu. <laughs> Soruyorsunuz hep yorumlar. Hocam elinize ne oldu? Sakatlandınız mı? Vurdu. Evet bir gün soru çözüm sinirlendim. Çat diye vurdum elim. Öyle bir şey yok. Şimdi x'i bir bulduk ve çözümü burada bitirdik. Balon yöntemi. Bunu normalde zihinden de yapardık. Hani e, onu ha, orası iki olur. Ha, or- oradan işte eksi bir olur. Ha, oradan devam edebilirsin yani. Ben sana ama uzun uzun çözdüm. Yine de aklında bulunsun dedim ve ne yapıyorum? Sana ödev veriyorum. Bu denklemin gerçek sayılardaki çözüm kümesini nereye yaz demişim? Bak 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 bak. Yorumlara yaz demişim. Dolayısıyla cevabı buluyorsunuz. Hadi bakalım cengaverler. Sizi şöyle yorumlarda er meydanında görelim. Soruyu çözenler, konuyu çok iyi anladım diyenler bakalım yorumda x'i bulabilecekler mi? Gerçek sayılar kümesinde tabii istiyoruz. Dedim ve bu dersi bitirdim. T Y T tayfa burada mı bu arada? iki bin yirmi iki T Y T tayfaya da selamlar olsun. Yorumlarda sizleri de görmek isteriz efendim. İstediğiniz içerikler varsa sizler için de özel çalışmaları tabii ki de bunlar haricinde yapabiliriz dedim ve bitirdim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.